Evet, herkese merhabalar. Bugün sizlere çıtçıt devre ile müzik kutusunun çalışmasını göstereceğim. 21 numara olarak görünüyor. Ve bunu kullanırken de, müzik kutusunu kullanırken de bir hoparlöre ihtiyacımız var ve hoparlör kullanacağız. Hoparlörün yanında bir açma kapama tuşumuz olacak. Bir adet bir led ve bir adet 1K değerindeki direnci kullanacağız. Şimdi hemen başlayalım isterseniz. İlk olarak ben artı kısmından başlayacağım. Artı kısmının off kısmını getirip artının bir bacağına takıyorum. Şöyle görmüş olduğunuz gibi pil yuvasında. Bu bağlantı yaptıktan sonra arkadaşlar şöyle bir ek bir bağlantı yapacağım şuraya. Bunun için şunu biraz çekiyorum. Şu kısma gelip bağlantı yapacağım. Bir tarafını şöyle, bir tarafını şöyle taktım. Daha sonra on kısmını getirip yine aynı şekilde bağlamış olduğum şu anki kabloya diyebiliriz bunlara kablo diyebilirim. Devre kablomu taktım. Daha sonrasında arkadaşlar müzik kutumu takacağım. Müzik kutumu da 3 tane bağlantı kısmı var. Onlar artı kısmına bakacak şekilde bağlayacağım. Şöyle getirdim. Ve şöyle tam oturttum. Daha sonrasında pil yuvasının artı kısmına ilerlediğimiz için pil müzik kutusuna güç vermem gerekiyor. Müzik kutusunun bu tarafına şöyle taktım. İkinci kısmına da şöyle güç veriyorum. Gördüğünüz gibi. Şu anda müzik kutusuna güç verdik. Daha sonra eksi kısmına gelelim. Eksi kısmına da şöyle bir bağlantı kablosu takıyorum. Ve şöyle bırakıyorum. Çünkü bunun altına başka bir şey takacağım. Daha sonra ledimi kullanacağım. Ledimin arkadaşlar bir tarafını şöyle getiriyorum. Artı kısmını gösteriyorum. Şöyle artı kısmını getirip buraya takacağım. Bir tarafını da buraya taktım. Ekstra kablo kullanmamak için bu şekilde yaptım. Daha sonra direnç kullanacağım. Direncimi arkadaşlar şöyle kullanacağım. Bir tarafını buraya, bir tarafını da şöyle koyacağım. Gördüğünüz gibi yönü çok önemli değil. Daha sonra hoparlör kısmını kullanacağım. Hoparlörü de yine LED'i kullandığım gibi ama şuna dikkat edeceğim. Şöyle odaklıyorum hemen. Şurada arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi artı var. Bu artı kısmı yine artıya bakacak şekilde ayarlıyorum. Şöyle tam netleştiriyorum. Biraz uzaklaştırıyorum. Evet, gördüğünüz gibi. Bu artı kısmı da yine LED'i taktığım gibi bu kısma takıyorum. Artı kısmına takıyorum. Ve şu anda hoparlörümde taktım. Şimdi burada güç verme işlemi kaldı. İlk olarak ben direncimin bir tarafını LED'e takacağım.
Daha sonrasında direncimin bir tarafını arkadaşlar getirip müzik kutusuna takıyorum. Bir tarafını da arkadaşlar müzik kutusundan alıp getirip hoparlörü takıyorum. Çünkü bu şekilde bağlantı yapıyorum. Şu anda dirençten müzik kutusuna güç verdim. Müzik kutusundan da hoparlöre bağlantı yaptım arkadaşlar bu şekilde. Daha sonrasında müzik kutusundan eksi kısmına bir güç vermem gerekiyor. Bunun için de yine gelip şuradan bir bağlantı yapıyorum. Daha sonra şöyle takıyorum ve bunun bir tarafına şöyle bıraktım. Devreyi şöyle göstereceğim size. Şöyle yandan bakılabilir. Açma kapama tuşumuz, ledimiz, hoparlörümüz, müzik kutumuz. Hemen şurada direncimiz var. Şöyle gösteriyorum, sarı renkli. Ve çokça bağlantılar yaptık. Ve en önemlisi de arkadaşlar pil yuvası var. Pil yuvası sayesinde de biz güç veriyoruz. Şu an çalıştıracağım, bir deneyelim. Şöyle bıraktım devremi. Evet, şimdi arkadaşlar biraz daha devam edeceğim. Çünkü bizim bir de kırmızı bir alarm sistemimiz var. Yine aynı şekilde mavinin kırmızı rengi. Şimdi ben bunu başka bir video olarak çekip atabilirdim ama ben tek bir videoda yapmak istiyorum. Bunun için şöyle söküyorum bunları. Şöyle söküyorum. Yine şu mavi olanı sökeceğim. Gördüğünüz gibi biraz uçtu ama olsun. Şöyle geri alıyorum. Şimdi kırmızı olanı seçiyorum. Kırmızı olan da arkadaşlar bizim alarm sistemimiz. Bu alarm sistemi yine aynı şekilde az önceki gibi yapıyoruz. Nasıl müzik kutusunu nasıl kurduysak bunu da aynı şekilde kuruyoruz. Bir tarafını eksiye taktım. Şöyle bir tarafını getirip şöyle bırakıyorum. Gördüğünüz gibi. Daha sonra şu iki kısmı bağlayacağım. Güç vereceğim. Şöyle çeviriyorum. <clears throat> Şimdi arkadaşlar bir deneyelim. Bakalım çalışacak mı?
Evet, şimdi şöyle genel bir bakıyoruz. Dediğim gibi arkadaşlar, kırmızıyı kullandık ve maviyi kullandık gördüğünüz gibi. Ve evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Gördüğünüz gibi maviyi ve kırmızıyı kullandık. Ve birinin müzik kutusunu, birinin de alarm sistemi olduğunu görmüş olduk gördüğünüz gibi. Umarım beğenirsiniz. Beğenip yorum yapıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdiden çok teşekkür ederim.